Gönül, çaylar nerede?
Getiriyorum anneciğim.
Herkese günaydın.
Günaydın
Günaydın.
Günaydın baba.
babacığım.
Sen niye işe gitmedin?
Orhan amca bu aralar çok yoruldun. Bugün dinlen dedi baba.
İyi, iyi işte. Dinlen sen de.
İsmet, inandın mı?
Amma yaptım be anne. Yalan mı söylüyorum ben şimdi?
Yok yok. Bu işe sıkı sarıldı. Arada bir izin yapmak hakkı çocuğun.
Tabii canım. Köle miyiz? Emek en yüce değer baba.
Abartma Kurti.
Bırak kızım coşsun. Oğlumun ağzına yakışmasa da oğlumun ağzından bunları duymak güzel.
Sen Ekin'e dua et. Ben bilmez miyim kocamı? Ekin'e sevindi o. Kızının yuvası dağılmadı ya.
Sevindim tabii. Bu yaştan sonra çocuklar mutlu olsun, ben başka ne isterim?
İsmet, çayını iç, iki lokma bir şey ye. Hemen gazete.
40 yıllık alışkanlık. Hem okur hem yerim ben.
İyi ya.
Ah! Muhalefet özelleştirmeye karşı birleşme kararı almış. Sonunda akılları başlarına geldi.
Aa, babası kılıklı. Okulu mu astın yoksa?
Anne anne!
Ne anne?
Ekin alam, Ekin alam kiralık gelin mi?
O ne biçim laf oğlum? Nereden çıkardın?
Bak buradan.